Evde annelerimizi göremiyorum.
Evet Manav, çoktan ikisi de aşağı indi canım.
Oh.
Evet, aslında bayram kutlamaları devam ediyor.
Oh, bu durumda evde yalnızız demek.
Evet.
<clears throat> Tamam.
Aa, yapma, yapma Manav, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun derken ne demek istiyorsun acaba?
Manav lütfen bırak beni, her an biri görebilir.
Bir dakika, bir dakika. Hani ikisi de aşağı inmişti, yoksa beni aptal yerine mi koymaya çalıştın? Ha?
Aa, aptal mı dedin?
Evet.
Ben seni aptal yerine mi koyuyorum? <laughs>
Oo. Bak sen, şimdi de galiba seni şikayet edeceğim.
Şikayet mi?
Evet.
Kime?
Annene.
Neden?
Ona diyeceğim ki, senin kızın Archana beni hiç umursamıyor. Kendime beni umursayacak yeni bir Archana bulacağım. Nasıl buldun?
Demek beni şikayet edeceksin. Hadi durma. Git de şikayet et o zaman.
Üzerime geliyorsun.
Ne demek istiyorsun?
Ne mi?
Şikayet mi edeceksin?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne oldu Manav? Korktun mu?
Archana lütfen, Tanrı aşkına bırak beni. Ben
Tanrı aşkına mı? Ne Manav, neyin var?
bu sene çömleği bir başkası kıracak.
Manav, hadi. Git beni şikayet et. Hadi.
Çömleği başkası...
<laughs> Manav yüzünün haline bak. <laughs> Başka bir Archana mı istemiştin? Maalesef bulamazsın canım. Çünkü bir maymuna benziyorsun. <laughs>
Hadi git aynaya bak. Erkek maymun dişi maymuna bakıyor.
Aa, <laughs> Manav.
Bütün vücudunu iyice yağlamalısın. Manav'ın hangi taraftan tırmanacağına kesinlikle dikkat etmelisin. İkinci kademede yapman gerekeni yapacaksın. Manav tam o noktaya gelir gelmez maalesef kayıp yere düşecek. Çömleği kıracağını mı sanıyorsun? Ha?
Evet.
Boşuna uğraşma Acit. Kaybedersin.
Bunu nasılsa birlikte görürüz. İlgine teşekkür ederim. Acit kaybetmek için değil, kazanmak için doğdu.
Biliyorsun Manav kolay bir rakip değil. Öyle kolay kazanamazsın. Manav bir kahraman. Ondan başkası bunu yapamıyor.
Peki ne yapayım o zaman? Yenilgiyi şimdiden kabul edip bir kenara mı çekileyim?
Hayır Acit, onu demedim. Benden daha çok hiç kimse Manav'ı rezil etmeni isteyemez. Ama Acit, bu oldukça zor. Onu normal yollarla yenmen mümkün değil. Biraz kafanı çalıştır, anlayacaksın.
Nasıl yani?
Baba, baba, ben de çömleği kırmak istiyorum.
Ama sen daha çok küçüksün. Bu yükseklikten düşersen yaralanırsın.
Hayır baba, yaralanmam. Hem sen de yanımdasın.
Bak Archana.
Saçu, sen daha küçüksün. O çömleği kırmak için baban kadar olmalısın.
Çekilin. Archana, burada ne işin var? Saçının çömleği kırmasına neden izin vermiyorsun? Hem biliyor musun? Oğlum Manav çocukken de onu kırardı. Evet, bakın benim Saçın'ım de babasıyla birlikte çömleği kıracaktır. Bundan eminim. Tamam mı?
Ama anne.
Tamam. Hallederim.
Yani demek istediğin şey, ben de vücudumu yağlayıp o gruba katılacağım. Manav her ne kadar tırmanmaya çalışsa da bir yerden sonra kayıp aşağı düşecek, öyle mi?
İşte şimdi kafan çalışmaya başladı.
Ama bunun için ben de bir şey yapmalıyım. Manav'ın tam bir adım altında olmalıyım. Tırmanmaktan iyice yorulmaya başladığı zaman da onu aşağı çekeceğim.
Ve herkes onu kurtarmaya çalıştığını sanacak. Ama aslında sen...
Fena fikir değil.
Öyleyse ne bekliyoruz?
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.